Herkese merhaba arkadaşlar. Muharrem İnce tarikatlerle amansız bir kapışmaya çıkıyor. Biliyorsunuz Muharrem İnce'nin tarikatlere karşı çok ciddi bir öfkesi var. Bu yüzden bu on beş dakikalık maçta bakalım kim kazanacak. Yine ee, zaman ayarlı bir maç arkadaşlar bu. Bu maçlar içerisinde biliyorsunuz şöyle bir kural var. Ee, on beş dakika boyunca oyuncular dövüşüyor. Yapmış olduğu tuşlar ve pes etmeler skor olarak yansıyor arkadaşlar. Bu yüzden maçın tamamı on beş dakikalık olacak. Kim daha fazla skor alırsa o maçı kazanacak. Şimdi tarikatlar Muharrem İnce'ye girişiyor arkadaşlar. Muharrem İnce henüz bir şey yapamadı. Tarikatlar aldı şimdi. Tarikat clutch hareketi geliyor arkadaşlar. Zikir clutch hareketi de denebilir buna ve Muharrem İnce tarikatleri yere serdi şu anda. Yakaladı Muharrem İnce şimdi tarikatleri. Tuttu, götürdü, iplere koydu. Bir tokat geçirdi. İplere koydu tarikatlerin bacağını. Memleket sıkıştırması geliyor arkadaşlar. Muharrem İnce'den tarikatlere. Şimdi gönderdi iplere doğru. Bir yumruk geldi tarikatlere Muharrem İnce'den. Şimdi yakaladı Muharrem İnce tarikatleri ve memleket yumruğu geldi arkadaşlar. Memleket tekmesi geldi arkadaşlar ardından. Şimdi saydırıyor. Bir derken tarikatlar erken kalktı. İki dakika geride kaldı arkadaşlar. Şimdi yerde yumruğunu saydırıyor arkadaşlar tarikatlere. Gerçekten böyle bir etki görülmedi arkadaşlar. Şu an tarikatlar sersemledi biraz. Aldı Muharrem İnce tarikatleri ve tekmeyi geçirdi arkadaşlar. Şimdi sağ geçiriyor. Sersemledi tarikatlar. Gönderdi köşeye tarikatleri Muharrem İnce. Koydu bacağını ipe ve çok sert bir memleket tekmesi geldi arkadaşlar. Şimdi tarikatlar cevap verdi. Aldı Muharrem İnce'yi götürüyor. Zikir mi yaptıracak yoksa hayır. Gönderdi iplere doğru. Tarikatlardan zikir yumrukları devam ediyor Muharrem İnce'ye doğru. Şimdi geldi Muharrem İnce memleket dirseğini geçirdi, koştu köşeye ve boşa giden bir hamle gördük. Tarikatlar şimdi zikir sıkıştırması yapıyor arkadaşlar. Zikir sıkıştırması burada gerçekten çok sübyancı bir hareket arkadaş bu. Fakat Muharrem İnce biraz zayıfladı bu sübyancı hareketten. Şimdi tarikatlar ayağa kalkıyor Muharrem İnce'ye. Gene vefa yumruklarıyla devam edecekti. Muharrem İnce şimdi memleket yumruklarını geçirmeye devam etti. Geldi, atladı ve memleket katır geldi Muharrem İnce'den.
Geriye on iki dakika kaldı arkadaşlar. Şimdi Muharrem İnce aldı. Memleket Memleket kenarı geliyor arkadaşlar. Memleket sınırı da diyebiliriz bu harekete. Şimdi bitirici hareket gelecek Muharrem İnce'den tarikatlere. Geldi, tekmeye geçirdi. Tuttu, kaldırdı ve memleket bump geldi arkadaşlar Muharrem İnce'den. Hakem sayıyor. bir, iki ve üç. İlk skoru Muharrem İnce aldı. Durum şimdi bir sıfır. Yerde şimdi tarikatları geçiriyor Muharrem İnce. İntikam alırcasına arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Kaldırdı ayağı ve memleket dizi geldi arkadaşlar şu anda Muharrem İnce'den. Bir diz daha geldi. Çok heyecanlı geçiyor maç. Tarikatlardan cevap geldi. Şimdi zikir yumruklarına devam ediyor tarikatlar ve bir dirsek gördük. Geldi, koştu ve tarikat clothesline geldi. Zikir clothesline de diyebiliriz bu harekete. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz tarikatlar bir an geri çekildi. Şimdi Muharrem İnce yakaladı, gönderdi iplere. Geldi, atladı tarikatların üzerinden bir daha atladı ve hop memleket yumruğu geldi arkadaşlar Muharrem İnce'den. Bir, iki, tarikatlar kalktı ayağa. iki sıfır olmasına izin vermedi Muharrem İnce. Üzüldü biraz. on dakika kaldı arkadaşlar maçın bitmesine. Yerde geçirmeye devam ediyor arkadaşlar Muharrem İnce. Muharrem İnce tarikatları geçirmeyi çok sevdi. Şimdi köşeye geçti Muharrem İnce, geldi, koştu. Ve boşa giden bir hamle oldu. Şimdi tuzağa düştü Muharrem İnce tarikatların tuzağına. Tarikatlar sübyancı sıkıştırma yaptı şu anda Muharrem İnce'ye. Çıktı şimdi koca götüyle tarikatlar. Yukarı. Hayır. Şimdi Muharrem İnce geldi içeri. Görüyorsunuz sırtından vurdu şimdi tarikatlar. Muharrem İnce kalktı ayağa ve zikir çok slam geliyor arkadaşlar tarikatlardan. Hakem saydırıyor bir derken Muharrem İnce oldukça dayanıklı çıktı. Şimdi bir zikir yumruğu gelecek arkadaşlar. Zikir yumruğu geldi, Muharrem İnce de aldı. Hakem sayıyor. bir, iki ve üç. Durum şimdi bir bir arkadaşlar. Tarikatlar bir, Muharrem İnce bir. Kalan dokuz dakikada neler olacak? Gerçekten çok heyecanlı bir maç.
Gönlümüz tabii ki Muharrem İnce'den yana fakat tarikatlar. Şimdi zikir splash geldi. Hakeme say diyor. bir, iki, üç. Tarikatlar şu anda iki bir önde arkadaşlar. Muharrem İnce karşısında. Tabii Muharrem İnce eski Muharrem İnce değil arkadaşlar. Sağlığı da biraz zayıfladı bu aralar. Geldi ve tarikatlerden zikir tekmesi geldi arkadaşlar. Sıkıştırdı kolunu şimdi ve bir hamle gördük tarikatlerden. Muharrem İnce nefeslenmek için biraz dışarı çıktı. Şimdi koluna bir darbe geldi tarikatlerden. Görüyorsunuz, sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır dedi tarikatler Muharrem İnce'ye. Geldi, tekmeyi geçirdi. Dakika sekizi gösteriyor. Ortalama yedi dakikalık bir süre kaldı. İçeri gönderdi şimdi Muharrem İnce tarikatleri. Şimdi Muharrem İnce bir tekme geçirdi tarikatlere. Şovunu yapıyor arkadaşlar tribünlere. Kaldırdı ayağı. Tuttu ensesinden. Getirdi iplere doğru. Muharrem İnce'den memleket yumrukları geldi şu anda. Bir tokat geldi. Koydu bacağını, sıkıştırıyor iyice, sıkıştırıyor, sıkıştırıyor. Yakaladı şimdi. Aldı sırtına ve nazar suplex geldi arkadaşlar. Muharrem İnce'den nazar, nazar suplex geldi. Yerde geçinmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Memleket Partisi'nin logosu nazar boncuğu. O yüzden bu harekete böyle isim verilmiş. Şaka şaka uyduruyorum. Şimdi geldi, aldı Muharrem İnce ve harika bir nazar yumruğu geldi arkadaşlar. Hakem sayıyor. bir, iki. Tarikatlar ayağa kalktı. Şu anda tarikatlar önde. Muharrem İnce çıldırdı şu anda. Şimdi bir bitirici hareket gelecek Muharrem İnce'den. Vurdu tekmeyi. Nazar bump mı geliyor? Hayır. Nazar sınırı geldi. Memleket kenarı da denebilir buna ve harika bir hareket. Devamı da geliyor. Geldi, sıkıştırdı. Şu anda kaldırdı havaya. Yakaladı. Memleket bump mı geliyor? Memleket kenarı geldi arkadaşlar. Hakem sayıyor. Ve iki iki oldu durum arkadaşlar. Dakikalar altı otuz beşi gösterirken durum iki iki şu anda. Muharrem İnce tarikatlere karşı amansız mücadelesine devam ediyor. Şimdi zikir bump mı gelecek? Hayır. Evet, bu zikir bump'tı. Bir an kaçırdı zannettim ama yaptı hareketini. Şimdi geldi.
Menzil dirseği geliyor arkadaşlar tarikatlardan. Şimdi aldı kaldırdı Muharrem İnce'yi tarikatler. Gönderdi içeriye. Tarikatler Muharrem İnce'yi. Şimdi yakaladı. Şimdi memleket yumruğu, memleket tekmesi aldı, kaldırdı havaya. Hayır, tarikatler müsaade etmedi. Şimdi yerde Muharrem İnce arkadaşlar. Bir yumruk geldi tarikatlerden. Hakeme say diyor. Özür diliyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Tarikatler üç iki önde. Kalan süre beş buçuk dakika. Tarikatler önde şu anda, Muharrem İnce kıvranıyor. Ayağını kaydırdı şu an. Muharrem İnce şimdi yakaladı tarikatleri. Tekmelerle girişiyor. Bir tekme daha geldi. Yatırdı. Şimdi tarikatlerin sağını sıkıştırıyor. Tuttu şimdi solunu da bitirmek istiyor tarikatlerin Muharrem İnce. Bakın arkadaşlar. Hamle müthiş arkadaşlar. Gerçekten müthiş hamle. Şimdi yerde yumruklarıyla geçiriyor tarikatlere. Sordum sarı çiçeğe. Mother father var mıdır? Flowers. Oo, bayılttı şimdi tarikatleri Muharrem İnce. Kalktı ayağa hemen tarikatler. Yumruğunu kaçırdı. Tarikatlerden menzil kafası geldi arkadaşlar. Ve menzil yumruğu geliyor arkadaşlar tarikatlerden. Muharrem İnce kurtulmaya çalıştı. üç iki geride çünkü. Tarikatlerin hamlesi boşa gitti. İkisi de içeri girdi şu anda. Tarikatler yakaladı Muharrem İnce'yi. Ve menzil suplex geldi arkadaşlar tarikatlerden. Her ikisi de kıvranıyor şu anda. Tarikatler ayağa kalktı. Şimdi dışarı çıktı tarikatler. Köşeye gidiyor. Menzil splash mi gelecek arkadaşlar? Hayır, gelmedi menzil splash. Bir yumruk geldi. Bu nasıl hareket arkadaşlar? Gerçekten tarikatlerden her şey beklenir. Şimdi sıkıştırıyor arkadaşlar. Sübyancı sıkıştırmasına devam ediyor tarikatler. Koca götüyle. Şimdi ayağa kaldırdı Muharrem İnce'yi. Son üç dakika kırk saniye. Kaldırdı havaya ve hayır, Muharrem İnce kaçtı. Şimdi bacağını kırdı tarikatlerin. Ayağa kalktı yine tarikatler. Tuttu, gönderdi iplere ve nazar yumruğu geldi arkadaşlar Muharrem İnce'den. Şimdi üç üç mü olacak maç? bir, iki, üç. Şu anda maç üç üç gidiyor arkadaşlar. Çıldırmak üzereyim. Seyirciler çıldırmış durumda.
Muharrem İnce şovuna devam ediyor. Şimdi kaldırdı ayağı. Aldı, tuttu. Ve harika bir diz hareketi geldi Muharrem İnce'den. Çıktı köşeye. Bakalım ne yapacak? Tarikatler yakaladı. Atladı Muharrem İnce ve harika bir Nazaran Nana geldi. Şu anda Muharrem İnce'den. Şimdi bitirici hareket gelecek Muharrem İnce'den. Geldi, geçirdi. Yakaladı tarikatleri ve memleket bump geldi arkadaşlar tarikatleri Muharrem İnce'den. Şu an dört üç öne geçebilir. iki ve üç. Muharrem İnce dört üç önde arkadaşlar. Kalan süre iki buçuk dakika. Yerde geçiriyor şu an tarikatları. Tekmelerle geçiriyor arkadaşlar. Kaldırdı ayağı. Yakaladı. Tekrar mı? Geldi. Tarikatleri aldı ve geçirdi Muharrem İnce. Tarikatleri yere serdi şu anda. Yorgun tabii. Tarikatlerle mücadele etmek kolay değil Sayın İnce, anlıyoruz. İkisi de yerde. Şimdi Muharrem İnce ayağa kalktı. Görüyorsunuz şovuna devam ediyor. Güç bende diyor. Tarikatleri ezerim diyor. Şimdi kaldırdı Muharrem İnce tarikatleri ayağa. Ve süper bir tekme gördük. Tuttu tarikatleri, gönderdi içeriye. dört üç önde, dikkatli olması lazım Muharrem İnce'nin. Geldi. Atladı, boşa gitti hamlesi. Tarikatler bu fırsatı kaçırmadı. Çok ilginç bir hareket. Görüyorsunuz tarikatlerin hareketlerini. Yerde geçirdi. Şu anda bir tekme var. Tarikatler çıldırmış durumda arkadaşlar. Zikir yumruğu mu gelecek? Zikir yumruğu geldi Muharrem İnce'ye. Muharrem İnce yerde. Son bir dakika. Bakalım Muharrem İnce ne yapacak? bir, iki, üç. Şu anda durum dört dört arkadaşlar. Muharrem İnce dezavantajlı. Tarikatlerin gücü var. Muharrem İnce düştü. Şimdi yerde tarikatler. Son kırk saniye. Kaldırdı Muharrem İnce'yi. Pes ettirme hareketini yapıyor şu anda. Boynunu iyice sıkıştırdı. Sübyancı pes ettirme hareketini yaptı ve kolunu yere geçirdi şu anda. Yine tarikatlerden artık bitirici hamle mi gelecek? Atladı Muharrem İnce'nin üstüne. Sanırım bu sayı alabilecek bir hareketti. Köşeye çıktı. Son on saniye, maç beraberim bitecek. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve maç sona eriyor. Maç berabere bitti arkadaşlar.